Şöyle yapınca işte saçma mı olur? Oğlum buraları hep bunlar, bunları böyle yapmak zorunda kalacağız. Buralardan geçemeyeceğiz. Ha, buradan geçiliyor mu? Şunlara ben bir elektriklerini bir vereyim de. Bunlar bir çalışa dursun. Başlasınlar çalışmaya şimdi.
Bura niye girmiyor?
Işıkları da koyalım. Ha? Böyle bir ışıl ışıl olsun, bir çalışsınlar hocam. Ha.
Anladım.
Peki bir şey soracağım. Ben tankı kırarsam ham petrol kayboluyor mu?
<laughs> Üstüne almıyordu bak bakayım.
Deneyeyim mi? Sanırım almıyor, ham petrol yok üzerimde.
Çıkartmaya başlamış mıydın ki?
Ee, birazcık çıkarttırdım. Çok az. Bir iki K falan çıkartmıştı. Hemen kırdım yolunu. Üretmesin hem daha fazla.
Resim yani olacak.
E boşa gitmesin ya. Akmasın kanka. Yok yani ham petrol ben üzerimde görmüyorum. Bir bakayım. Yani sıvı bir şey üzerine alamazsın zaten. Saçma olur alman.
Evet. İyi, kömürü boşalttık. Şurayı da bir temizleyelim. Buraya da petrol yeri yapalım. İstasyonumuz bence güzel oluyor ama ya.
Yani oluyor oluyor ya. Yavaş yavaş yapıyoruz işte. Değil mi? Ham petrol benim gördüğüm yok üzerimde. Şimdi bunlara pompayla vereceğiz dedim. Pompa. Tek bir tane pompa etmez tabii bize. Altı tane pompa lazım. Ha, bu kötü oldu işte bak. Bu duvar engelliyor bizi birazcık. Oyunun kendi duvarı. Onu da böyle çözeriz, hiç sıkıntı yok.
Maksat biz petrolü oraya sokalım da bizim için hiç dert değil.
Tabii ki de.
Yoksa benim gram umurumda değil. Ben bir şeyler yapıyorum kafama göre ama hayırlısı bakalım ya.
Yap yap. Sıkıntı yok.
İyi kötü artık.
Trenle işin var mı?
Hanginde? Yo, trenle bir işim yok.
İstasyon. Önümdeki istasyon hangisi? Anasis. Anasis'e çağıracağım da.
Alabilirsin. Aha gitti tren. Bay bay.
Teknoloji. Eğer bakalım istasyona sığdıramazsak mecbur küçültmemiz gerekebilir de sığar sanırım ya. Umarım.
Umarım.
Sığar ya. Yani sığar ya. Niye sığmasın?
Tabii tabii. Aha nelerle uğraşıyoruz buralarda.
Oo, daha yer bile var. Dur bekle beni de al.
Emine nerede şu an? Allah aşkına merak ettim.
Ben mi?
<laughs> Geliyor şu an, gördüm seni. Haritayı açtım bakıyorum şu an. Oğlum şuna bak. İngiltere'nin metro, <laughs> İngiltere'nin metro A gibi olmuş ya.
Sürekli oluyor.
Gel gel bak burada ben neler yaptım Emre. <laughs> Ortalığı karma çorman ettim.
İyi dolduruyorlar.
Hepsi dolduruyor kanka, sıkıntı yok onda.
Sadece şey petrolü bağlamamışsın. Ha, aynen.
Evet ona bağlamadım.
Onları da depoları yapıyorsun.
Tabii.
Tamam. E, bitmiş zaten bir şey kalmamış.
Şuradan işte şuraya şöyle koyayım diyorum. Şöylemesine şöyle ama bunları da diğerlerini şöyle ucuna bağlasak bir anlamı oluyor mu olmuyor mu onu düşünüyorum şu an.
Oluyor oluyor.
Oluyor mu? Tamam, oluyorsa okey o zaman. Ona göre ayarlayacağım şimdi.
Te- çevirebiliyorsun sanırım R'ye bas.
Biliyorum ha. İşte şöyle yapacağım işte bak.
Heh, aynen.
Şöyle bağlayacağım ben de onları. Sonra da üçlü bir bağlayıp yandaki boruya kalktı mı bitiyor kanka iş. Yani onu da şöyle yapacağız. Tık tık.
Ha içeride kalır.
Ha. İçe Yo, içeride kalmazsın. Niye içeride kalasın? Şöyle yapsak yine geçelim. Al, al geçtik kanka. Ayıp ediyorsun kanka ya.
Bir tek şuraya bağlamamışsın sanırım.
Evet, orayı bilerek bağlamadım çünkü üretmeye başlıyor direkt. Tamam, hayırlısı olsun kankacığım.
Bak borulardan akıyor mis gibi.
Aynen.
Şuradan da geçebiliyoruz şöyle küçük de olsa.
Buralar boş gidiyor.
Önce tanklara doluyor ya, ondan olabilir mi acaba?
Neyse ya bir fullesin de kendine gelir.
Yo, çalışıyor bir nokta üç işte, ham petrol bir nokta yedi.
Tamam. Yani hani yüz üzerinden yüzde altıyla verimle çalışıyor.
Ha. Bir hata yapmış olabilir miyiz?
Biraz
Yok.
verimimiz düşük ya. O da şeyden yeni başladı ya çekmeye.
Ha, tamam. Işık bile koydum lan her yere. Daha ne yapayım ben bu?
Tamam, güvenlik işi kalmış bir buranın. Duvar işi falan.
Evet, güvenlik ışık aldı. Evet, zaten en çetrefilli iş o ya.
Gel bırakayım seni. Merkezden alacağım bir şey var mı?
Araba var benim ya.
Geri gel, gelirsin ya. Trene bindirir gönderirim seni.
E tamam olur. Benim tren yok mu ya? Benim trenim vardı benim de sanki. Aa yok, biz onu kullanıyoruz değil mi? Doğru. E ben binemiyorum buna.
Ha, tek kişilik miymiş?
Tek kişilik bu.
Ha, o zaman yapacak bir şey yok.
Niye?
Bir dahaki turda gel.
Görüşürüz. Devam et, ticari bekleme yapma. Ben ne yapacağım?
Tren zevkli ya gitmesi.
Ha, duvar. Duvar için malzeme almaya gidiyorum.
Bir de taret.
Taret. Taret. Zaten taret evde fazlaca olması lazım taretin de. Of. Şunun kontrolleri de bir tık kolay olsa. Bir tank artık bir tanka bir geçsek mi diyorum tanka acaba? Şu yani yollar.
İşte petrol işini hallettik de.
Yoksa ben flamethrower yapacağım, az kaldı kanka. Ormanı yakacağım şimdi.
Ee, şey yapsana.
Ne yapsana?
Treni sen bir çağırsana. Hem öğrenmiş olursun.
Aa ben orada, ben tren orada değilim ki, çıktım.
Yok. Şeyden çağırıyorsun zaten. Sağ üstte trenler var. O'ya basınca da geliyor.
Ha, gördüm, çağırayım. Nereye çağırayım?
Trenlerden mesela neyi çağıracaksın sen? Petrol için olanı. Ee, Michael Raab'dan Anasis'e gidene tıklıyorsun. Diyeceksin ki Michael Raab'a. Ay pardon. Dur.
Elle durdum şu an. Şu an ana site ilerliyor şu an tren.
Ben kazara tıkladım da.
Görüyorum gittiğini. Bu mu giden tren mi şu an bu?
Heh. Anasis'e gidiyor şu an. Sen mesela Michael Raab'desin ya. Michael Raab'e göndereceksin onu.
Anladım, dur bakarız.
Ay yanlış yere mi gitti o?
Bu yanlış yere gidiyor bence ama bilmiyorum. Sen bir bak da kanka, ona bakarız, o dert değil o. Öğreniriz onları da.
Aynen yanlış yere gitti.
O yanlış yere gidiyor çünkü.
Michael Raab'e gidecekti. Oradan Anasis'e gidecekti. Bu niye böyle şeye yanlış sapa saptı?
O ya bozdun ya.
Ha ben Anasis'e dön dedim. O yüzden direkt Anasis'e en kısa yoldan git.
Al gırdın gırdın.
İse artık elle düzeltecek. Ya da diğer treni de çekeceğim. Nasıl yapacağım? Onu da kömürdeki treni,
Şuradan biraz duvar çalalım hocam. Duvarımızı çaldık.
yok kömürdeki değilmiş ya. Yanlış treni çarptık.
Ee, taret var mı bizde? Taret, taret, taret. Taret vardı.
Bakayım bir kaza olmazsa şu an tüm trenleri çalıştırdım.
Ha, silah tareti. Silah tareti var. Silah tareti değil mi bizim bunlar? Evet, tamam. Dört tane silah taretimiz var. Yeter. Taret yapmaya gerek. Duvar çalalım. Duvar eksik. Duvar girmeyecek.
Tamam. Tüm trenleri aynı anda çalıştırdım. Bir sıkıntı görünmüyor.
Tamam, güzel.
Sadece daha seri olabilirler. Onun da sebebi
Topçu mermisi ne lan? Kara mayını falan var. Oğlum bir sürü şey var yapılacak daha.
şöyle bir ışık çaksam daha sağlam olur. Şimdi şu treni yerine,
Bayağı çok şey var. Tank, mank.
şu tren yerine.
Bak be çocuğum. Bağırmasan be çocuğum. Ha. Bağırma be evladım. Bağırma çocuğum. Bağırmadan oynayın.
Hmm. Sen mesela neden durdun? Çünkü bu hatta birisi var.
Biraz daha duvar alalım mı? Ne kadar duvarımız olmuş? yüz, iki yüz, üç yüz, üç yüz elli tane duvar olmuş. Tamam, üç yüz elli tane duvar yeter. Ama bize kapı lazım. Kapı inşa edeceğiz.
Tamam, daha bir kaza olmadı. Herkes iyi bir şekilde gidiyor.
Tamam, bir gaza almadıysa sıkıntı yok ya.
Oradan bir de olsun gelirken şey yapacağım ya. Geldiğinde boşaltıma geçeceğim.
Hı, geçit buradaymış ya. Yemin olsun geçidi bulamadım. Daha deminden beri onu arıyorum biliyor musun? Anca buldum. En sondaymış savaş kısmında. Ya çelik levha yok diye yapamıyoruz. Nerede çelik levha? Hemen çalalım hocam. Hadi gidelim.
Tamam güzel. Hatlarımız iyi çalışıyor.
Hı hı.
Geliyorum ben hemen.
Tamam. Arabayı da bir onaralım. Nerede? Tor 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 tor.
Kükürte ihtiyacımız var. Gelişmiş devreye ihtiyacımız var. Su ve petrol lazım.
Hmm.
Bak bu tren dedim bana. Tren kapıyı koyamayacağız diye trenle ben biliyorum. Koyulmayacak çünkü.
Ben direkt geniş alırsın orayı diye düşündüm. Köşesi çünkü şey ya.
Ha genişten o çevireyim kompleye. Olur, o da olur. Okey. Ha. Okey. Şöyle olur. Doğru, mantıklı olabilir. Şöyle koyarız abi. Hı. Ben anladım senin ne demek istediğini. Mantıklı olur.
Laboratuvar tam şeyi çalışıyor. Sıkıntımız yok.
Şöyle alacağız burayı.
Sıkıntı. Böyle olmaz. Hmm.
Evet, biz yukarıyı görmüyoruz zaten. Yukarısı kapalı.
Buraya bakmamız lazım. Doğru diyor.
Evet, ben bir çıkıyorum yürüyerek yukarı çünkü görmüyoruz, o sıkıntı. Yukarıda bir şey var mı yok mu? Yani çok yakında yaratık olabilir mesela. O bize sıkıntı çıkartabilir, anladın mı? Petrolde.
Tabii.
Varmış mesela. Hayır, biraz yaratık da benim. Aa, tükürene bak, ormanın içindeymiş, görmedim.
Tüküren ormanın içinde kalmış kanka. Gizli saklı gözükmüyor biliyor musun?
Kim?
Tükürenler var ya.
He, sıkıntılı. Şöyle bir deneyelim bakalım olursa.
Tamam. Burayı temizledik mesela. Geri kalanı su. Su tarafından bir şey gelemez. Ne oldu? Ha, tükürükten geçtik yanlışlıkla. Korktum. Tamam. Buradan bir şey çıkmaz. Ee, şuraya doğru bakmamız lazım. Eğer burada bakmazsa ileride bunlar bize çok çünkü acı çektirir.